Point group only, but three disruptor group. Group six, you will defend our healers.
Hazar da yok.
Okay.
Hazar nasıl yok lan?
Group seven and eight, you will attack the enemy
Mercenary'den alamıyorsun.
Allah Allah.
healers.
Hayda.
Also, for bomb calls, guys, please create
Volkan nerede?
Volkan yok, yetişemedi.
damage. Okay, I need your damage to kill the enemy.
Grup dokuz boş arası.
Üzücü.
Who, who is Bruiser?
Don't forget to move. Get A F K kicked.
Hazar'ı nasıl alamadık ya? Hazar'ı alamadık kötü olmuş.
Guys, can you hear me?
Yeah, yeah, man.
Who is Bruiser?
Nereden konuşuyor lan?
I am mage, bro.
Discord'dan konuşuyor.
Okay. Uh, I'm Bruiser. Uh, so who? Nick, please, if you can.
Okay, guys.
Bye, man.
forty seconds left. Choose your roles, please.
Nerenin sesini kıstım?
In your group.
Yarra yiyecekmişiz gibi bir his var içimde.
Communicate, guys. Communicate.
Kadro
Vallahi ben
Most important thing.
hiç istediğim gibi olmadı. Ben de ilgilenirim son dakikalarla.
Communicate with your group, okay? Don't make some random fights.
ikinci point değil, şey B point'i biraz zor. Haydi kazanız mübarek olsun.
Haydi.
Hadi bakalım.
When you die, like while you're running, use the horns, okay? Use the horns.
Gece bana az kaldı.
Okay. Yeah, yeah, yeah. He is group healer. Okay, let's go. Let's go.
Atladım.
Group six and nine, go for point A. Main Zerg, we are going for B.
Böyle Destiny ile karşıla Prox hemen. Karşıla Destiny ile. Sol tarafa doğru.
Kanka bunlar sola kaydılar aynen.
Destiny at. Tamam. Gel sol üstte doğru gel. Gel gel.
Don't get clumped.
A boş şu an.
Don't get clumped.
Eren A boş.
Gel sol üstte.
Attım altını seni.
Don't get clumped. They will
Geliyorum.
Dur şey atma.
come for A. Don't get clumped.
Skill'lerini atma. Bekle skill'lerini.
They are rushing. They are rushing our backsides. They are rushing our backsides.
Bunlar direkt soldan arkaya sarkıyor.
We are bombing. See the macro in five, four,
Gel. üç, iki, bir.
Geliyorum.
two, one.
At topladım.
Attım ilk topu.
Come on, come on, come on, come on,
Attım sektor.
Şimdi tekrardan gravity geldi.
Now declump. Now declump.
Tamam.
Now declump.
Clamp'tan çık. Çık hemen clamp'tan.
Now
Çık clamp'tan.
Çıktım.
Tamam.
Now declump. That is nice. That is nice.
Süpersin.
That
Benim...
Tekrar girdim.
is nice.
Ha, girme girme girme.
Tekrar çıktım.
Girme bir daha.
V'ye geliyorlar. Bayağı dön döndüler.
That is nice. Okay, we will bomb bottom of the point in five,
Hava sektör.
Tamam.
four, three, two, one.
Skill'lerini beklet.
Come on, air damage.
Anasını satayım after wait'i ayarlamışım ananı avradını ya.
Gir bir daha.
Let's kill them, guys.
Hava sektör.
Bak Bambu Clamp ölüyor.
Okay, group ten,
Point'e giren birkaç bruiser var.
Öldü.
get ready for going A.
Tamam.
Group ten, get ready for going A.
Hırsel bir söylüyor.
Gravity well var.
Kill, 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 kill.
Tamam benim yok.
Attack, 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 attack,
Benim yok. Beklet Gravity'ni.
Tekrardan patla.
attack, point.
Bir dakika patlama.
Attım bir daha kanka.
Patlama sakın. Toplu patlamaya patlayacağız abi. Tamam.
Ha, after wait'i ayarlamışım anasını satayım ya.
Okay, group five, go for A. Group five, go for A.
Group five, go for A.
A'dalar Eren, A'dalar.
Group five, go for A.
Pala tekli.
Tamam. Bir tık yukarı doğru gel. Beni gör. Beni gör. Neredesin? Proxima çık oradan.
Okay, come, come, come for
Çık oradan. Yukarı doğru gel.
Çıktım.
for B, come for B.
Gel yanıma. Yukarı gel. Üste.
Come for B.
Üste gel.
Seni hala göremiyorum şu an.
Ben bunları çıktım. Dikkat
Benim bizim yerde sağ üstteyim. Sağ üstteyim. Beni gör. Ben seni görüyorum.
Sağ üstte tamam geliyorum.
Attım sekli.
Patlıyorum, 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 patlıyorum. Patla ortaya.
Atladım.
Patla ortaya. Çok güzel wipe atacağız. Çok güzel wipe atacağız. Tamam, çık şimdi.
Bu da tekli.
Tekrar.
Tekrar bir tam daha gönder çıktım. Çıkamadım. Çıktım. Çıkamadım.
Pala Secret.
Tamam, sağ üstteyim.
Eyvallah. Ortadayım şu an, geri dönüyorum.
Sağ üstteyim.
Geliyorum sen yanına.
Tamam, gel yanıma.
They will come for B. Step the point.
Jill süpersin.
Pala Secret.
Tamam.
We will bomb
Attım.
Biraz gel sağ üstte gel. Sağ üstte gel. Gel yanıma.
Geliyorum.
Burası.
Four, three, two, I need your damage.
Tamam. Skill'lerini tut.
Bottom
Gel.
Attım Shockwave.
Gel bo, bo, bota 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 at skill'lerini, at skill'lerini.
Petop attım.
Through, through center of the point. Come on, come on, come on, come on, come on. Keep killing, keep killing, keep killing.
Tamam. Attıysan çık dışarı. Tekrar yukarı gel.
Çıktım.
Okay, now
Gel yukarı.
Geliyorum.
declump, now declump.
Gel yukarı. Yine B'de kaldık amına koyayım ya.
E, okay. We will bomb. We will bomb.
Pala Secret.
Çık alttan.
Dikkatli.
Alttan çık, alttan çık. Ha, tamam.
Çıktım. Çıkamadım. Shockwave attım.
Deton doldur. Bekle deton, sakın atma.
Peto bekle.
Play for your cooldown.
Tamam.
Ah kaçtı
Şu an sağ üstteyim.
Ben çok sarktılar bu arada.
Bo bak point'e. Gel. üç, iki, bir.
Attım Petop'u ilk.
Attım.
Oblivion açık.
Attım. Gel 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 gel.
Attım. Girdim girdim.
Pala Secret.
Patla çık, patla çık. Çık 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 çık.
Çıkıyorum.
Süpersin, süpersin. Tamam. Tekrar sağ üstte, sağ üstte gel. Gel gel gel, kaçırma.
Geliyorum.
Bak Rat Boy Baby, Rat Boy Baby. Gel gel, ölüyor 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 ölüyor.
I need your
Tamam bırak, ko kovalama kovalama kovalama. Dön dön dön.
Step the point, bruiser. Step
Gel gel gel, step the point.
Geldim.
Üstten üstten ayak bas. Aynen öyle koç.
We will bomb. Okay guys, we need
Skill'lerini doldur.
Oblivion açık.
Skill'lerini doldur.
J tekli.
Ölüyorum.
Proxima'ya kaldırıyorum bir tane.
Öldü.
Tamam.
Pala Secret. Divine'ın bir saniye.
Tamam. Patla tekrar. üç, iki, bir. At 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 at.
Attım attım attım.
Every damage.
Hadi öldüm anasını ya kanka.
Bu da tekli. Ah be.
This is the time. Every damage. Dex groups, Dex groups. Come on.
Tamam. Tekrardan ortadayım.
Guys, clean the fucking point.
Şu attı bir hayat geliyorum ben hemen.
Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Let's recap it. Let's recap it. Let's recap it. Let's push. Let's push.
Geliyor bir tane tekli.
Let's push.
Tamam. Beni tut, beni tut, beni tut.
Ben kötüyüm.
Ah.
Kötüyüm, kötüyüm, kötüyüm.
We will bomb top of the point. In Okay.
Beni tutman lazım tekrardan. İyileş. Ha.
Attım bir Divine.
No call, no bomb.
Çabuk tut. Ha.
Okay, bruisers, step the point.
Bir tane daha yolluyorum.
We need to recap it. We will bomb bottom of the point in five, four, three, two, one.
Geldim.
Bottom of the point. Come on.
Bot point'e, bot point'e, bot point'e. Patla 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 patla.
Come on, come on, come on, come on, come on.
Kötü gibiyim. Dikkat edin.
Tamam. Ben tekrar patlayıp çıktım.
Point'e giriyorum.
Gel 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 gel. Gel point'e dur.
Every quadrat group, please step
Herkes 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 point'in içine. Atma skill'lerini. Öyle boş atma skill'lerini. Hop.
Pala Secret.
Beraber atacağız.
Okay, let's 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 go.
Gel gel gel, üst tarafı gel, üst tarafı. Bütün şeyler boş.
Kanka onu bilerek attım ya.
Tamam.
Clean the point.
Hadi ölme hemen ölme.
Geliyor bir tane tekli. İşini Proxima'ya kaldırıyorum.
Öldü o. Tamam.
Right side of the
Bir tane daha yolluyorum Proxima'ya.
Eyvallah.
Geri çıktım.
Okay, okay guys.
Dikkat edin.
Kanka çıkamıyorum. Kam Aa.
Beni tut, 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 beni tut.
Geri çıktım. Geri çıktım.
Ah. Yapma.
One. Come on.
I'm die.
Okay, okay.
Hangi kapıdayız?
Verdik.
A.
Go back to your gates.
A tarafındaki C kapıya.
A, A side kapı tamam.
He C C C pardon.
Guys, don't, don't fear, okay? Just step the point. Don't fear. Bruisers. Mainzerg, don't fear, guys. I G V Gs.
C kapısı,
Girdim içeriye ben.
Tamam. C kapıdayız.
kapısında mıyız?
C kapıdayız.
Tamam.
Alın klenslerinizi, keklerinizi.
Clans'ta kal.
Ben bir tane kek alacağım.
Okay, they are rushing from B.
Tamam.
They are rushing from B. Okay. Get ready for B. Get ready for B.
B kapıda bekliyorum şu an.
Get ready for B. Don't go, don't go. Get ready for B. Don't go. Use Path of Destiny. Don't go.
Skill bekletiyorum.
Tamam.
Don't go.
Ali C kapıyı tamirle açmasınlar Ali.
Tamam diyorum.
E gate, E gate, get ready.
Ali, Ali C kapıyı C kapıyı
E gate,
Stop
tamirle.
get ready.
atacağım.
Açmasınlar.
E gate, get ready. Get ready for bombing, okay? When they rush, we will bomb. When they rush, we will bomb.
C kapıyı açtırma Ali. Ali açtırma C kapıyı. Açtırma. Açtırma.
Şu an
Dönüyorum.
Okay,
yapıyorum da.
Dönüyorum C kapıya.
bombing B gate, bombing B gate. Come
Kap
Ali
on, come on, come on,
kapandı.
Dön C kapıya.
attım altına sekret.
C kapıya dön. C kapıya dön.
Klan yedim klan.
Every damage, every damage, through B gate, every damage, through B gate. Through B gate, through B gate.
C kapıyı topluyorum.
Fight,
Çok güzel.
Bir tane daha tek proxime.
Ali aç detom şeyi altıma. Aç altıma.
Now declump, now declump and
Açık
Bir tane
Tamam.
açık.
survive. Now
yedi burası.
Tamam.
declump and survive.
İçeri girdiler.
Tamam.
Perfect, perfect.
Point'a.
Hayır C kapıyı tut. C kapıyı tut.
C'ye geliyorum.
C kapıyı tut.
Attım altınıza sekret.
Go to your gates. I G V Gs.
Girenler var.
Geçtiler, geçtiler, geçtiler.
Geçelim point'e.
Dönüyorum tekrardan. Geç point'e doğru.
Kill, kill the randoms, kill the randoms, kill the randoms.
Bambu Club, Bambu Club, Bambu Club'ı gör. Öldür bunu, cezalandır aramızda. Kaçamasın. Kaçırma.
Pala sekret.
Tamam.
Okay, okay.
Clamp'tan çık. Clamp'ta kalma.
Randoms, fighting in yard, fighting in yard, fighting in yard.
Tamam.
Don't let them go, don't let them go. Kill them in, kill them in B gate, kill them in B gate.
Zal Zalki'miz Zalki'm öldü. Öldü. Süper. Bambu Club, Bambu Club'a devam et.
Point içiyorum hala.
Kill, kill, kill.
Biz aynı yerdeyim. Aynı yerdeyim.
Geliyorum.
Atlayayım. Tamam.
Go back to your position, position, get ready for bombing.
Malok gördüm Malok'u. Malok'u gördüm. Malok'u gördüm. Gir Malok'a. Gir Malok'a ölüyor.
Bottom of the point.
Öldü. Süpersin abi.
Helal.
Okay, they are not clumping.
Clamp'ta kalma. İn, in, Inblast. Inblast ölsün.
Play heavy attack.
Öldü. Tamam.
Aldım onu.
Borjila, Borjila, Borjila gör. Gör üç K yedi. üç K yedi. Yakala onu.
Aldım.
Tamam.
Okay guys, we are bombing bottom of the point in five,
Bak bottom of the point'e bekle. Gel gel bo bot point'e, bot point üst tarafa gel.
Geliyorum geliyorum.
üç.
two, one.
Attım attım attım. Ne varsa attım.
Attım, gönderdim.
Guys, come on, that's all we need. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on.
Tamam tamam süper. Vur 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 vur.
Çıkıyorum.
Tamam.
Kill them, kill them, kill them, kill them, kill them.
Sağ taraftakilere vur.
Half H P, half.
Dışarı çıkanları kes.
I need more damage.
Geliyorum.
Lord Glacia bak Lord Glacia.
Kill the randoms, kill the randoms. Keep killing, keep killing, keep killing, keep
Okey.
Pala sekret.
killing, keep killing, keep killing.
Point şeyde kalma. Point'ten çık. Kenara. Bak yan taraftayım yine.
Geliyorum senin yanına. Geliyorum geliyorum.
Marlock tarafındayım.
Scream'le.
Ali bizi gör.
Aa,
Tamam.
Tamam. Beton da oldu lan bu şeyle.
Okay, guys.
Skill atma. Heh. Şey skill'e at.
Pala sekle.
Players, we will bomb top of the point.
Çalayım. Ha yine yine top point at. Alt tarafımıza kapıya doğru patlayacağız.
Proxima tekli.
Two, top of the point.
Tamam.
Every damage. Every damage.
Atıyorum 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 atıyorum.
Attım.
Attım
Come on, come on, come on, come on, come on.
Benim boşa gitti ya biraz anasını satayım.
Tamam bir tane öldü.
Keep killing, keep killing, keep killing, keep killing.
Armorlu.
Çıktım. Çıktım. Tekrar sağ tarafı
Çıktım ben.
Ben kötüyüm, ben kötüyüm, kötüyüm, kötüyüm.
gel. Sağ tarafı gel. Sağ tarafı gel.
Dikkat edin.
Tamam. Epo tutsana Ali.
Bir tekli.
Pet off attım.
Bir tane daha
Tamam.
Eyvallah.
yolladım.
Dur sonra bak. İn, inu bas, inu bas, inu bas, gel, inu bas gel aramızda. Çıkım attı.
Pala sekli.
Ha bu bak o dörtlüyü gör. O dörtlüyü buraya öldüreceğiz.
Ee, geri kaçtım ben.
Burası bizde. Gel. Gel C kapıya doğru gel. Ufaktan.
Geliyorum geliyorum.
Pala tekli.
Bomba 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 hazırlan. Bomba hazırlan.
Bir tane Proxima yolladım.
Bomba hazırlan. Bomba bomba hazırlan.
Bottom of the point in five,
Bomba hazırım.
Tekrardan tekrar bata gel gel gel.
three, two, Every damage, every damage, even Dex, even Zerg.
Bas Clans'ine gir.
Come on, come on, come on, come on, come on. Clean.
Ben bir tık dardayım.
Bas Clans'ine gir.
Üstümde bir beş altı kişi var.
Step, don't forget to step, okay?
Tamam tekrardan çık.
Lan kaçtı lan o adam, nasıl canlandı?
Attım seklitini.
Olsun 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 olsun. Ölmeyin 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 sakın.
Pet off'a gönderdim.
Sakın ölme.
Hit them hard, hit them hard, hit them hard, hit them hard, hit them
Hala seni arıyorum, geldim.
Tekrardan C kapıya doğru ufaktan.
Tekrar yan geldim.
Turu batım diyor.
Ne vuruyor lan?
Clump'tan çık. beş saniye skill'ler. Skill'lerini beklet. Aç skill'lerini. Ali sen de bizde bir dahakine. Şeylerin skill'lerini beklet.
Tamam.
We will bomb. Okay. I need heal.
Bak Lord Glacia, Lord Glacia Proxima gördüm onu.
Pala sekli.
Yarım ev, yarım ev devam.
Get ready for bombing. Every damage, every damage.
Every damage diyor. Birazdan patlayacağız.
Everyone, everyone, point.
Tamam.
We are bombing side of the point in
Ten second.
Pala sekli.
Right side on the point. üç, iki, bir gel alt tarafa, alt tarafa gel gel gel.
Gönderdim.
Kristal bir sus. Beni tut, beni tut, beni tut, beni tut, beni tutman lazım.
Geliyor, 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 geliyor.
Tamam. Patladım, patladım, çıktım.
Bir tane daha yolladım. Daha gelmeyecek.
Tamam. Okey. Tekrardan sağ tarafı dön.
Proxima geliyor.
Point'e bas, point'e bas, point'e bas.
Menzilime değilsin. Heh, geldi.
Eyvallah.
Bir tane jire yolluyorum.
Point için çıkıyorum.
Pala sek.
Beni gel, beni gel B, B kapıya doğru.
Oo, çok kapı aşağıdasın. Geliyorum.
Tamam, tekrar çıktım.
Yolladım tek diye.
Beni tuttu.
Geliyorum sana.
Tamam. Bak şu orta tarafı B kapıyı tutmamız lazım seninle. Gel B kapıya doğru skill'lerine beklet.
Ben bir geri çıktım, dikkat edin.
Tamam geldim, tek geldim geldim arkandayım.
Gel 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 B kapıyı açın. B kapıyı açın. Devam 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 devam. Bunlar bizde. Bunlar bizde.
Öldü.
İt biraz daha bunları. Tamam. Buradan bedava buraya alalım bana koduklarını.
Anasını satayım ya. Tüh.
Çabuk çabuk point'e gel, point'e gel, point'e gel, point'e gel, point'e gel.
Geliyorum geliyorum.
Beni tutman lazım.
Çok karman çarman oldu içerisi amına.
Beni tutman lazım. Bak patlıyorum.
Proxima tekti.
Beni patlıyoruz. Aşağı patlıyoruz. Gel yukarı, yukarı gel, yukarı gel. Bak uyumsuzun üstüne doğru.
Çıkamıyorum.
Tamam. Tamam. Wipe'ladık. Wipe. Şey tut. Alt tarafı, alt tarafı hepsi basıyor, hepsi basıyor, hepsi basıyor, hepsi basıyor.
Pala tekti.
Alt tarafı. Ah mına koyayım be.
Amına koyayım ya.
Ente elinize sağlık.
Gel.
Belliydi ya bu savaş böyle olacak. Çok karman çorman bir roster oldu.
Game.
Elinize sağlık.
Eyvallah, senin de sağ ol.
Eline sağlık kankim, elinize sağlık.
G G boys.
We entered with lack of ten fucking main rooster player. Oh my god, we need more discipline for these wars. Otherwise we can't do that. We are looking for healers in last minute. They are using Raid Helper for what? Okay, tomorrow we have a war in Restless. Okay, don't forget to sign up. Thank you so much for coming. Thank you so much for your effort. But we definitely need more fucking discipline for these wars. I want to see the Raid Helper again. What the fuck is that shit? Okay, ex-provider says he will come. He didn't. Fusion says he will come. He didn't. The fuck is that?
Kimler düştü şimdi beyler? Ne oldu?
Vallahi bilmiyorum ben. Yine birileri düşmüş.
Okay guys, G G's, no worries. Tomorrow we will have an attack war in Restless.
Bizim savaşlarda zaten sürekli biri düşüyor anasını satayım.
We need more discipline for these wars.
Nasıldı savaş senin için?
Put G G in global chat.
Proxima?
We are not toxic community.
Kanka ben pek bir şey anlamadım yani.
Kanka bak ben mesela şey anlamıyorum ben. Mesela beraber oynadık. Komut, komut verdim.
Otherwise we can't do that.
Mesela benim yedi yüz K demek, tamam mı? Mesela senin senin beş yüz elli K
Aynen.
Senin de
neden mesela öyle oluyor? Niye öyle oluyor? Niye takip edemedim beni, bir şey mi oldu?
Eren, Eren.
Bomb mu kaçırdık?
Ee, bizim El Diablo'da loading ekranında kaldı.
Kanka aynen takip yok yok takip edemedim ya. Sen hızlı hızlı.